Jungle Floof. Aa, sevimli hayvanlar. Burada kimler yaşıyormuş? Merhaba. Birisi var mı? Sen ne tatlı bir kaplancıksın. Ah, karnın mı aç? <laughs> Hadi birazcık şu kurabiyelerden ye. Kurabiyeyi ben de çok severim, çok. <laughs> Doydun mu? Nereye gidiyorsun? Su da içebilirsin. <laughs> Çok güzel. Burası çok tatlı hayvanların olduğu bir ada. Sallanan bir yatak mı? En istediğim şey bu. Sallanmak ve sallanarak uyumak. Hadi biraz dinlenelim. <laughs> Çok güzel. Aa, acaba burada başka arkadaş var mı? Ha, bir bakalım. Yeni bir yerleşim alanı. Ve tek hayvancık sen olamazsın. <laughs> Şuraya gidelim mi acaba? Aa, <laughs> kimler var? Merhaba. Birisi daha var mı? <laughs> Güzel kaplancık. Emziğin ne kadar tatlı. Oo. <laughs> Hadi biraz seni sallayalım. Eğer tekrar acıkırsan buradan balık kurabiyelerinden yiyebilirsin. <laughs> Güzel olur. <laughs> Uyandın mı? Günaydın. Senin için güzel bir oyunum var. Bak ne kadar güzel. Hadi onu deneyelim. <laughs> Toplarla meyveleri vuracağız. Kivi ve Hindistan cevizi meyveleri var. Onları vuruyoruz bakın. Seken toplarla onları vurup hepsini yiyeceğiz. <laughs> Kazanıyoruz vurduklarımızı. Aa, <laughs> harika bir atıştı. Şimdiki meyvelerimiz ise çilek ve kivi. Ho, güzel. Hadi at bakalım. <laughs> Şimdi şu tarafa doğru atalım mı? Ve bir atış. Aa, aa. <laughs> Evet. İkinci atışımız da güzeldi. Bu sefer farklı bir meyve var. Onu bilebilir misiniz acaba? Çarkıfelek meyvesi. Evet. Şu içi sarı olan. Ve burada bir taş mı var? <gasps> Kim koydu bu taşı? Aa, taşlar biraz tehlikeli. <laughs> Ama bu bölüm zor. Bu zorluğu da biz başarabiliriz. <laughs> Güzel. Taşlar arasından meyveleri vurmayı başardık. Güzel bir atış oldu. <laughs> Yeni bir kıyafet ve aksesuar dolabımız var. Ve evimize gelen bir sürü hediye paketleri. Aa, bir vantilatör. <laughs> Ve şapka dolabı. Ne kadar güzel. Burada güzel perdelerimiz, raflıklarımız var. Bakın duvar raflarımız. Onlara bir sürü şey koyabiliriz. Ve bir tuvalet. Banyo yapmak için bir banyo. Tuvalet ihtiyacın mı var? Aa, tamam, seni bekleyeceğim. <laughs> Güzel. Seni bekliyorum. Aa, birisi daha mı var burada? Sen çok tatlısın. Yeni bir arkadaş. Ha, ona hadi bisküvi verelim. <laughs> <laughs> Harika kurabiyeler. Kim sevmez ki? <laughs> Aksesuar mı denemek istiyorsun? Ha, şu şapka nasıl acaba? Ya da bir bakalım. Ne giymek istersin? Aa, şu nasıl? Aa, peki ya bu ayakkabılar? <gasps> Güzel. Sana çok yakıştı. <laughs> Susadın mı? Bol bol su içmeliyiz. Havalar çok sıcak. Hey! Kaplancık. Neredesin ya? Nereye gittin? <laughs> Gelsene buraya. <gasps> Çok güzel bir banyo. Banyo yapalım. Oo, bakın. Yıldız, kalp, baloncuklara bakın. Çok güzel. <laughs> Ne kadar tatlı bir banyo. <laughs> Sen de mi banyo yapacaksın? Her yerin çamur olmuş. Nerelerdeydin? Ha? <laughs> Güzelce seni sabunladım ve şimdi durulayacağım. <laughs> Tatlı kaplancık. <laughs> Çok güzel. Hadi şu vantilatörün önünde biraz serinleyelim ha? Ne dersiniz? <laughs> Güzel. Hava çok sıcak. Bu ne? Işıklı küçük bir ev. Ha, yoksa bu bir aydınlatıcı mı? <laughs> Acıktın mı sen kaplancık? Diğer kaplan için tuvalet ihtiyacı. Merhaba. Şu sallanan beşikte uyuyan bir hayvan daha var. Aa, acaba o kim? Onu çok merak ediyorum. <laughs> Sen de kimsin? Hı? Bakalım bize kendini gösterir misin acaba? <laughs> Yeni bir arkadaş ve böylece bu ev artık 3 kişilik olacak. Evet. <gasps> Bu da ne böyle ha? Aa, bakalım. Bunlardan eksik olanları mı bulacağız? Ha? Aa, saklanmış cisimleri buluyoruz. Bir kedi bulduk. Ve şurada bir timsah. Çok dikkatli bakalım. Bu renkli fotoğrafın içinde gizlenmiş hayvanlar var. Görüyor musunuz? <gasps> Aa, ben gördüm. Bir kedi daha buldum. Ve bir tane daha kahverengi kedi. Aa, acaba başka var mı? İyice bakmalıyız. Çok dikkatli olmalıyız. Gözlerimiz... Ah, işte gördüm onu. <laughs> Yine kazandık. Güzel. Aferin bize. <laughs> Bu ne? Bir top fırlatıcı ve bir kutu, bir kutu altın para. <laughs> Çok güzel. Toplarla oynamak isteyen var mı çocuklar? Aa, kaplancığın uykusu gelmiş. Tamam, sen de tuvalete mi gidiyorsun? Tamam tamam. Hadi bakalım güzelce. Tuvalette seni bekliyorum ben. <laughs> İşim bitti mi? Yuhu, bu toplarla oynayalım mı? Oo, pembe bir top çıktı. <laughs> Onu nereye atıyorsun? Ben de oynamak istiyorum. Aa, bakın. Çok güzel bir hayvancık daha. Oo. <laughs> Kurulmuş fareyi yakalayacak. Aa, demek ki o ışıklı ev bir fare eviydi. <laughs> Hadi çocuklar, şu fareyi yakalayalım. <laughs> Kaçıyor. Gidiyor. Aa, tuttum, tuttum. <gasps> Aferin. Kimin doğum günü var? İyi ki doğdun kaplancık. Aa, <laughs> bu bir pasta. Enfes görünüyor. Ve bir sürü balonlar. <laughs> Yuhu! Sen şimdi 1 yaşında mı oldun yoksa? Aa, <laughs> çok güzel. Seni çok seviyorum. <laughs> Ay tatlı kaplancık. <laughs> Yapma yapma. <laughs> Çok gıdıklandım. Bu da senin hediyen. Al sana. Güzel bir çıngırak aldım. <laughs> Ve yeni mis kokulu bir sabun. Çünkü banyo yapmayı çok seversin. O yüzden. <laughs> Karnı acıkan yok mu? Aa, kurabiye ye o zaman. <laughs> Sen de mi acıktın? Oo, <laughs> sanırım biraz daha marketten kurabiye almalıyım. Evet evet. Çünkü bunlar size yetmeyebilir. <gasps> Doğum günü hediyeni sevdin mi? Kendim yaptım. O bir şıkır şıkır çıngırak. Çok güzel sesler çıkarıyor. Bir sürü malzeme topladım ve oraya astım. <laughs> <laughs> Haydi bakalım. Kaplancık, lavaboya mı gideceksin? Aa, bazıları susamış. Diğerinin uykusu gelmiş. Oo, galiba benim de. Uykum geldi. Uyumak isterdim doğrusu. <laughs> Ama bugün kaplancığın doğum günü olduğu için erken uyumayalım çocuklar. Birlikte oyun oynayabiliriz. Bakın. Aa, şu kağıtlardan oluşan ananas meyvesini yıkalım mı? <gasps> Bu da kim? Merhaba dostum. Aa, sen nesin böyle? Tatlı bir kedi misin? <gasps> Çok güzel. Aa, harika arkadaşlar var burada. Yuhuu. <laughs> Çok güzel. Ben de seni çok sevdim. Aa, çok tatlısın. Emziğin de mavi. <laughs> Şu çıngırakla oynamak ister misin? Aramıza yeni katıldın. <laughs> Korkma, çabuk alışacağız. <laughs> Ya da biraz uyuyabilirsin. Hı? Pinyata. Pinyata var orada. <laughs> Ananas, bakın ananas şekli. Ha. <laughs> Çok güzel. Sana biraz evi tanıtabilir miyim? Yeni gelen dostum. Kurabiyeler burada. Kıyafet ve aksesuar dolabı şu tarafta. Ve bu evde sallanan bir yatak var. Evet. Çok eğlenceli. <laughs> Top fırlatma makinesi. Aa, çok güzel banyo yerimiz var. <laughs> Kaplancık, banyoya gidelim bakalım. Aa, her yerini batırmışsın ama. Her zaman batırıyorsun. Biraz daha dikkatli olamaz mıyız? <laughs> Gel gel buraya. Çok güzel banyo yapacağız. Mis gibi kokacağız. Kokuyoruz. Aa, ben banyo yapmayı çok seviyorum. Tertemiz oluyoruz. Ah, su içiyor. O da bisküvi yiyor. Ah, sen burada sallanıyor musun? <gasps> Uyudu, uyudu. <laughs> Bakalım. Evimize yeni hediyeler geldi. Duvardaki tablolarımız yepyeni mesela. Aha, güzel aksesuarlar var. <laughs> Evimize bir oda daha eklemek istiyorum. Çünkü bir sürü arkadaşımız oldu. Evimiz çok küçüldü. Daha da büyütürsek yeni arkadaşlar çağırırız. <gasps> Zebra! Elma mı yiyorsun? Zebra bebek. Suyun da şurada. Oradan su içebilirsin. Eğer susadıysan. <gasps> Aa, <laughs> ne kadar tatlı. Emziğini de tekrar taktı. Yeni doğduğun için çok uykun gelmiş olmalı. Vaa! Şunun yatağına bakın. <gasps> Aa, çok güzelsiniz ya. <laughs> Bakalım bunlar da kim? Hadi çocuklar banyoya gir. Böyle kirli bir şekilde yeni doğan bebeklerin yanına yaklaşmamalısın kaplancık. <laughs> Hadi gel, onlara evi tanıtacağız ve onlarla tanışalım. Acaba yürümeye başladılar mı bu tatlı bebekler? Oo, ne güzel. Ay, çok sevdim. Ne oldu? Tuvaletin mi var? Hemen hemen tuvalete koşalım. Oh, ay, tuvaletimizi tutmamalıyız. Sonra karnımız ağrır. <laughs> Tuvaletimiz gelince hemen tuvalete koşacağız. Evet. <laughs> O vantilatör çok hızlı dönüyor çocuklar. <gasps> Ne yapacağız ya? Heh, durmuş. Oh be. <laughs> Onu durdurduk. Acaba biraz bahçeye çıkmak ister misiniz? Birkaç tane tadilat işim var. Ondan sonra yanınıza geleceğim. İşte yeni bir tadilat yaptık ve odamızı büyüttük. Neredesin sen? Aa, sen daha bebek zebrasın. Uyuman lazım. Hadi uyu biraz. Sonra da büyü. Uyusun da büyüsün. Aa. <laughs> Çok güzel gerçekten. Yeni bir oyun için bizimle misin zebra? Hadi yarışalım. Bu balık krakerleri toplayalım ve onlardan arkadaşlarımıza da ikram edelim. Evde bizi bekliyorlar. Harika. İşte bitiş çizgisine ulaştın.
Bir sürü balık kurabiyemiz oldu. Aa, hepsini yemek istiyorum. <laughs> Bu ne? Aksesuar dolabında neler neler var. Hadi bakalım deneyelim. <laughs> Çok güzel. Evimizin şu köşesi boş mu kalmış? Aa, senin için burada bir lavabo ve banyo var. <laughs> Hadi güzel bir banyo yapalım. Suyumuz gelsin. <laughs> Evet. Hoşçakalın çocuklar.